Tahkikatı tamam.
Bu aramıza alacağımız
Tek yasa üzerine yapacağı yemin hepimizin.
Sonuç olarak Tombalacı Mehmet,
Nizam kardeşimizin bir
Cesareti takdire şayandır.
arkadaşlar gerekeni söyledi efendim.
Buyur Laz Ziya.
Yakınlığımız yoktur. Öyle uzaktan uzağa.
Konseyimizin kuralları bellidir.
Diyeceğim o ki ketum karşı hesapsız ve cömert.
Burası Kurtlar Vadisi.
Kendisi hakkında.
Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde bir yılda paylaşılan para şantaj ve haraçtan yüz milyon dolar. Kaçak insan ticaretinden iki yüz milyon dolar. Kumardan bir buçuk milyar dolar. Silah kaçakçılığından üç milyar dolar. Tahvil, bono, döviz ve borsa manipülasyonundan on milyar dolar. Uyuşturucu ticaretinden kırk milyar dolar. Kayıt dışı diğer gelirleriyle birlikte konseyin kontrol ettiği para yaklaşık yüz yirmi beş milyar dolar.